Merhaba arkadaşlar, Fenset Bilim Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sürtünme kuvveti ile ilgili olan Hovercraft deney setimizi inceleyeceğiz birlikte.
Peki sürtünme nedir Ali?
Sürtünme hemen bir örnekle açıklayayım. Mesela şu an yapılmış hovercraft'ı görüyorsunuz fakat şu an çalışır durumda değil. Gördüğünüz üzere masa üzerinde hareket etmeye çalışırken ittiğimde bir yerde duruyor. Bunun sebebi yüzeyler arasındaki pürüzlerin birbirini engelleyecek derecede ters bir kuvvet uygulaması. Ve hovercraft'ın çalışma prensibi de buna dayanıyor. Neden? Çünkü hovercraft'ımız bu pürüzlerin arasındaki boşlukları havayla dolduruyor ve böyle olduğunda yüzey daha pürüzsüz oluyor. Pürüzsüz yüzeylerde de sürtünme kuvveti daha az oluyor ve bundan dolayı hovercraft sürtünmeden bir nebze olsun kurtulmuş oluyor. Bu da hareket etmesini büyük ölçüde etkiliyor.
O zaman hadi gelin birlikte deneyini yapalım. Öncelikle eğitim içeriğimiz, kutumuzu açıyoruz. İçinden bir adet CD, bir adet balon, bir adet kapaklı ayarlı kapak, bir adet özel bantımız var.
Kapaklı ayarımız var.
<laughs> Şimdi CD'mizin parlak yüzeyinin aşağıya gelmesine dikkat edelim. İlk öncelikle özel bantımızı çıkartıyoruz.
Neden parlak yüzeyin aşağı gelmesini sağlıyoruz?
Bu şekilde sürtünmeyi daha da azaltmayı hedefliyoruz Ali'cim.
Evet, çünkü altı daha pürüzsüz.
Şimdi yuvarlak şekilde bantımızın tam olarak CD'nin yuvarlağına gelmesine dikkat edelim ve ortalayacak şekilde yapıştıralım. Daha sonrasında içindeki küçük yuvarlağı da çıkartalım. Bu şekilde bir görüntü elde ettiğimizde de bantı üzerinden çıkartabiliriz. Şimdi balonumuzu ayarlı kapağımızın üstüne geçirelim. Burası biraz zor sanki. Balonumuzun tam ortalanmasına dikkat edelim kapakla birlikte ve kapağımız kapalı iken bantımızın tam ortasına yapıştıralım. Burada bastırmaya dikkat edelim.
Ben şişirebilir miyim hocam?
Evet, burada bir yetişkinden yardım isteyebilirsiniz.
Sağ olun hocam.
Kapağımızı açmayı unutmayalım.
Evet, çünkü açmazsanız balonumuz şişmez. Üflüyorum şimdi.
Bu kadar şişmesi yeterli olacaktır.
Evet hocam.
Şimdi kapağımızı kapattık. Deneyebiliriz. Atalım bakalım eğer gidiyor mu?
Deneyelim ama denemeden önce kapağı açmamız gerekecek. Kapağı açmazsak az önce gösterdiğim etkiden dolayı sürtünme olacak. Şu an açmışım kapağını, tekrar <laughs> kapatıyorum. <laughs> Etkiden dolayı istediğimiz kadar gitmeyecek. Bakın gördüğünüz üzere biraz ittiğimde bir yerde duruyor. Ama hovercraft'ımızın kapağını biraz açacak olursak etkisini hemen göreceğiz.
Kapağı çok azıcık açalım.
Yavaşça açıyoruz kapağı. Evet, benimki açıldı.
Evet.
Bakın artık sürtünme çok az oldu ve hovercraftlar daha iyi hareket ediyor.
Bu videodan sonra sizler de hovercraft'ın kullanım alanları ile alakalı araştırmalar yapabilirsiniz.
Evet, hovercraftlar günümüzde de pek çok yerde kullanılmakta. Onları araştırmayı unutmayın. Yarışalım diyeceğim ama ben kazandım galiba. <laughs>
Sağlıkla kalın, bilimle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.